Aziz Bayburtlular, ben İyi Parti ve Millet İttifakı Bayburt Milletvekili adayı Doktor Karabey Kadri Karaoğlu. İlimizdeki hayat pahalılığının en önemli nedenlerinden birini ilimizin sanayi ve imalat merkezlerine olan uzaklığından kaynaklı nakliye maliyetleri teşkil ediyor. Türkiye'nin doğusunu batıya bağlayan ve komşu şehir Erzincan üzerinden batıya doğru devam eden yüksek hızlı tren hattı Karadeniz sahiline bir kol olarak bağlanacaktır. Erzincan'dan Karadeniz sahiline bağlanması planlanan hızlı tren hattı konusunda üniversiteler ve uzmanlar tarafından hazırlanmış birçok bilimsel çalışmaların da gösterdiği gibi en uygun güzergahın Bayburt'tan geçen güzergah olduğu ortaya konulmuştur. Başta diğer güzergahlara göre çok önemli miktarda düşük yapım maliyeti, güzergah kısalığı, toplam tünel uzunluğu, toplam köprü uzunluğu, kısa yapım süresi, jeolojik yönden avantajları, bakım ve işletme maliyetlerinin düşüklüğü, çevre tahribatı, enerji sarfiyatının düşüklüğü ve zaman tasarrufu gibi bütün parametrelerde bilimsel raporlarda en uygun güzergah olarak Bayburt işaret edilmektedir. Yüksek hızlı tren hem insan taşımacılığını hem yük taşımacılığını mümkün kılan son derece ekonomik bir ulaşım ve taşıma yoludur ve ilimizin ekonomik hayatına muazzam bir katkı sağlayacaktır. Daha önce Sayın Erdoğan tarafından bizzat Bayburt'ta sözü verilen ama akamete uğrayan hızlı tren hattının güzergah tespit çalışmasına Bayburt güzergahını ne olursa olsun eklettireceğiz ve biz bu hızlı treni Bayburt'tan geçireceğiz. Ülkemize yapılan her yatırım elbette ki kıymetlidir. Ancak Bayburtlu Sivas'tan Ankara'ya yapılan hızlı tren hattı reklamlarıyla avutulmamalı. Bayburtlu'ya Marmara üzerine yapılan köprü üzerinden propaganda yapılmamalı. Bayburtlu'nun gönlü kendi şehrine kazandırılacak projeler ile alınmalı. Biz o gönle girdik elhamdülillah. Biz bu hızlı tren hattını Bayburt'tan geçireceğiz. Bu bir Millet İttifakı sözü, bu bir Karabey Kadri Karaoğlu sözüdür. Dostlar hazır, biz hazırız. Selam ve saygılarımla.